Homeros'un İlyada'sı. Aklımıza ne geliyor? Tabii ki Truva Savaşı, değil mi? Ama aslında bu destan o parıldayan zırhların ve kılıçların çok ötesinde bir şey. İnsanlığın en temel duygularını, en çıplak haliyle anlatıyor. Gelin şimdi bu antik metnin derinliklerine inelim ve öfkenin, trajedinin ve o inanılmaz merhamet anlarının izini sürelim.
Azra Erhat ne kadar güzel söylemiş, değil mi? Boğaz'a baktıkça Batı uygarlığının ilk büyük destanı neden burada doğdu diye şaşmazsınız artık. İşte bu sözler İlyada'yı masallardan alıp tam da bugünkü Çanakkale Boğazı'nın kıyılarına getiriyor. Bize diyor ki bu hikaye havada asılı kalmış bir efsane değil, tamamen gerçek bir coğrafyası var. Ve inanın bana o coğrafya, yani mekanın kendisi kahramanlar kadar başrolde.
Eh bu da bizi tam olarak şu temel soruya getiriyor. İyi de bu üç bin yıllık destan tamamen bir efsaneden mi ibaret? Yoksa o efsanenin ardında toprağın altında yatan gerçek bir tarih mi var? Hani o efsane ile gerçeğin iç içe geçtiği o ince çizgi tam olarak nerede?
Şimdi olayın geçtiği yere bir bakalım. Düşünün, Avrupa ile Asya'nın tam birleştiği yerdesiniz. Bir kavşak noktası. O dönem için burası adeta iki dünyanın kapısını açan bir kilit gibi görülüyordu. E, herkes de bu kilidi ele geçirmek istiyordu tabii. Troya'nın neden bu kadar değerli olduğunu, neden sürekli birilerinin gözünün üstünde olduğunu anlamak için haritaya bakmak yeterli aslında. Her şey o stratejik konumda gizli.
Peki bilim bu masalı nasıl gerçeğe çevirdi? Her şey bin sekiz yüz yetmişlerde başladı. Heinrich Schliemann adında tabiri caizse kafasına koyduğunu yapan bir arkeolog çıktı ve kazılara başladı. Ve başardı da Troya'nın gerçek bir şehir olduğunu kanıtladı. Ama ufak bir pürüz vardı. Schliemann heyecandan mıdır nedir Homeros'un Troya'sı diye yanlış katmanı kazıvermişti. Ama bakın bu hata bile müthiş bir şeye yol açtı. Metinleri okuyan filoloji bilimiyle toprağa kazan arkeolojiyi ilk defa bir araya getirdi. İşte bu sayede bugün gönül rahatlığıyla diyebiliyoruz ki evet, İlyada bir destan ama ayakları yere basan sağlam bir tarihsel temeli olan bir destan.
Tamam, mekan cepte. Peki ya insanlar? Kimdi bu efsanevi savaşın tarafları? Gelin şimdi bu mücadelenin kahramanlarına, kurbanlarına, yani o dönemin insanlarına daha yakından bakalım. Şimdi iki ordu arasında dağlar kadar fark var. Bir tarafta Akalar var, bunlar Yunanistan'dan toplanmış krallar ama amaç ne? Zenginlik, madenler, yani bildiğiniz yağma. Destan onları sürekli birbiriyle didişen kavgacı bir güç olarak çiziyor. Diğer tarafta ise Troyalılar. Onlar vatanlarını, evlerini, yani bir medeniyeti savunuyorlar. Anadolu halklarından oluşan bir koalisyon. Hatta destan özellikle Troyalıların o sevgi dolu, uyumlu aile yapısını gözümüze sokuyor. Yani bir tarafta yağmacılar, diğer tarafta savunmacılar var. Troya Savaşı ne kadar sürdü? Hepimiz biliyoruz. Tam on yıl. Ama şimdi sıkı durun çünkü asıl şaşırtıcı kısım şimdi geliyor.
İşte olay şu, İlyada o on yıllık savaşın tamamını anlatmıyor. Hayır, bütün o destan o on yılın içindeki sadece birkaç haftalık inanılmaz yoğun bir zaman dilimine odaklanıyor. Savaşın en kızıştığı anlara. Bu da tabii hikayenin gerilimini ve etkisini tavan yaptırıyor. Peki bu kısacık ama yoğun zaman dilimini ne tetikliyor? Ordular mı, stratejiler mi? Hiçbiri. Bütün o devasa destanı harekete geçiren tek bir şey var, tek bir duygu, Akhilleus'un öfkesi. Zaten Homeros da destana tam olarak böyle başlıyor. Söyle tanrıça, Peleus oğlu Akhilleus'un öfkesini. Ve bu öfke adeta bir domino etkisi yaratıyor. Bakın nasıl. İlk olarak başkomutan Agamemnon herkesin içinde Akhilleus'u aşağılıyor, elindeki savaş esirini alıyor. Gururu incinen Akhilleus ne yapıyor? Küstüm oynamıyorum diyor, savaştan çekiliyor. Sonra ne oluyor? En yakın arkadaşı, can yoldaşı Patroklos onun yerine savaşa giriyor ve ölüyor. İşte bu an Akhilleus'un o kişisel öfkesini korkunç bir intikam hırsına dönüştürüyor ve trajedi tam da burada başlıyor.
Ama durun, savaş meydanında sadece insanlar yoktu. Onlar yalnız savaşmıyorlardı. İşin içinde çok daha büyük, çok daha güçlü varlıklar vardı.
İşte burası çok ilginç. İlyada'daki olaylar adeta iki katlı bir sahnede yaşanıyor. Yani aşağıda insanlar kan ter içinde savaşırken, yukarıda Olimpos Dağı'nda da tanrılar kendi dramalarını yaşıyor. Homeros hikayeyi sürekli bu iki kat arasında, yeryüzü ve gökyüzü arasında gidip gelerek anlatıyor. Ve sakın tanrıların tarafsız, bilge gözlemciler olduğunu düşünmeyin. Asla. Kendi aralarındaki kıskançlıklar, rekabetler, eski hesaplar yüzünden hepsi bir taraf tutmuş durumda. Mesela Hera ve Athena akaları tüterken Apollon ve Afrodit Troyalıların yanında. Savaş onlar için adeta bir satranç tahtası gibi. Zaten Homeros'un tanrıları öyle erişilmez soyut varlıklar falan değil, bildiğiniz insan gibiler. Aralarında korkunç aile kavgaları çıkıyor, ziyafetler verip dedikodu yapıyorlar, favori kahramanlarını kayırıyorlar, hatta o kadar işin içindeler ki savaşa dalıp yaralanabiliyorlar. Damarlarından kan yerine ikor denen özel bir sıvı akıyor. Tek farkları o. Kısacası onlar bu hikayenin seyircisi değil, oyuncusu.
Yine Azra Erhat'tan harika bir tespit. Bu alıntı bizi İlyada'nın asıl kalbine getiriyor. Düşünsenize, elinizde baştan sona savaşı anlatan bir metin var. Ama yazar savaştan hoşlanmıyor. Bu nasıl olabilir? Homeros aslında ne yapmaya çalışıyor? Savaşı bir kahramanlık destanı olarak mı sunuyor? Yoksa tam tersine savaşın ne kadar anlamsız olduğunu mu göstermeye çalışıyor?
İşte cevabı burada yatıyor. Evet, İlyada bir savaş destanı. Ama hikayenin en güçlü, en unutulmaz anları kılıçların şakırdadığı anlar değil. Tam tersine en sessiz, en insani anlar. Homeros'un asıl dehası savaşın o sözde görkeminde değil, o savaş yüzünden yitip giden gündelik hayatı, o insani anları anlatmasında ortaya çıkıyor.
Bakın, Homeros'un neye odaklandığını şöyle bir karşılaştıralım. Savaş sahneleri mi yoksa sevgi, kayıp, aile gibi insani anlar mı? Destana baktığımızda ikincisinin çok daha ağır bastığını görüyoruz. Yazarın asıl derdi bize savaşın ne kadar görkemli olduğunu anlatmak değil, savaşın ne kadar ağır bir bedeli olduğunu, neleri yok ettiğini göstermek.
İşte o anlardan belki de en dokunaklısı. altıncı bölümde Troyalı kahraman Hektor'un karısı Andromache'ye ve henüz bebek olan oğluna vedası. Geri dönemeyeceğini bile bile onlarla son kez vedalaşıyor. İşte bu sahne, savaşın o büyük lafların arkasında aslında ne demek olduğunu gösteriyor. Paramparça olan aileler, yitip giden sevgi. Savaş soyut bir kavram değil, tam olarak bu demek.
Ve şimdi geldik destanın zirve noktasına. Ama bu zirve büyük bir savaş sahnesi değil, kanlı bir zafer değil. Tam tersine, iki ezeli düşman arasında yaşanan akıl almaz bir empati anı.
İşte o an. Düşünün, yaşlı Troyalı Kral Priamos canını hiçe sayıp düşman kampına giriyor ve oğlunu Hektor'u öldüren adamın Akhilleus'un ayaklarına kapanıyor, cenazesini geri vermesi için yalvarıyor. Ve o an Akhilleus, o öfkeden gözü dönmüş savaşçı, karşısındaki yaşlı adamın acısında kendi babasını, kendi kaderini, kendi acısını görüyor. O anda öfke bitiyor, intikam buharlaşıyor. Yerini düşman bile olsalar paylaştıkları o ortak insanlık duygusu, o merhamet alıyor. Ve oğlunun cenazesini babasına teslim ediyor.
Sonuç olarak İlyada bir savaş güzellemesi falan değil, tam tersine savaşın o trajik bedelini ve en zor anlarda bile içimizde taşıdığımız o ortak insanlığın gücünü anlatan zamansız bir metin. Bize diyor ki asıl kahramanlık öldürmek değil, en karanlık anda bile karşındaki düşmanın gözünde kendi acını görebilmek ve merhamet edebilmektir.
Tanrıların, yarı tanrıların, kahramanların olduğu bir dünyada insani şefkatten daha güçlü ne olabilir ki? İşte İlyada'nın binlerce yıldır eskimeyen ruhu tam da bu soruda yatıyor ve bize fısıldadığı o basit ama derin gerçek hiç değişmiyor. İnsanın en büyük gücü öfkesi değil, şefkatidir.